Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimdeki bütün tank karakterleri oynuyorum. Yanımda Jasper var. O zaman başlayalım. Evet, bakalım bakalım. Güzel. Menzili uzun. Atışlarına bakalım. İlk defa bunu oynuyorum arkadaşlar. Yakından vurmam gerekiyor. Uzaktan çok iyi hasar vermiyor. Direkt içeri mi girsek acaba? Şimdi ilk enerjimizi aldık. Buradan böyle bir ultisi var. Şurada 8-bit var. 5 olmuş 8-bit. Aldık. Süper. De kaçtım ondan. Ama bu ultiyi hala çözemedim. Kaçtım. İlk defa oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Hesaplaşmaya geldik bile. 5 enerjiyiz. Adam 10 enerji. Öldüm. <laughs> İlkin günah olmaz ya. Yine çok iyi hasar vermişiz. Devam edelim. Arkadaşlar ilk defa bunu oynadım. Lütfen yorumlara nasıl oynadığımı yazın. Ama ilk defa oynadığımı unutmayın, tamam mı? Ve lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. 1000 abone olmamıza çok az kalmadı. Lütfen çok az <laughs> kalsın. Biz de böyle işte ters köşe insanlarızdır. Buradan. Şuradan kime göçebilirim? Burada Edgar var. Hadi canım. Hiç hoş olmadı bu. Ve Edgar full yani. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü <laughs> şeyler oluyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır, hayır. Hem. <laughs> O ne geldi acaba? 50 altın. Ama 50 altın az değil mi ya? Biraz daha fazla bir şeyler istiyoruz. Şimdi sırada Rosa oynayalım.
Time to take care of the weeds.
Birazcık yükseltelim karakterimizi.
Weed 'em and reap, darling. Time to take care of the weeds.
Okey.
Rosa is my name, botany's my game.
Bakalım Rosa nasıl vuruyor? El Primo gibi ama değil. Oh. Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Caner kaçıyor arkadaşlar. <laughs> Kaçarken de arada vuruyor.
Hello, hello, hello. Make like a tree and leap.
Tamam. En azından onu aldık. İçeri mi girsek acaba şöyle? Wow.
Leave me alone.
Bu nasıl tank karakteri ya? Bu nasıl bir tank ya? Böyle tank mı olur? El Primo beni harcadı yani arkadaşlar. Tamam. Bu sefer şöyle bir taktik yapalım. Hiç içeri girmeyelim.
Rosa is my name, botany's my game.
Etraftan dolaşarak kutuları cukkalayıp en sonunda içeri gireriz. Al işte. Bak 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 bak.
Oh, bother.
Hayır. Hayır. Gel buraya.
Ready for composting.
Hayır. Hayır. Burası şey mi? Yazılı olmayan bir 8-bit map'i mi?
The occasion.
Uf. Son anda ya. Çok son anda. Teşekkür ederim Jaspo. Ay. Hesaplaşma. 8-bit var. Galiba yok.
Oh, bother.
Altılık El Primo mu? Yani yapabileceğin hiçbir şey yoktu gerçekten. Bence karakter değiştirelim arkadaşlar. Ben Rosa'dan hiç hoşlanmadım. Şimdi Rosa mainlere de lafım yok ama o zaman Jake'i mi alsam?
Time to take care of the weeds.
Jake'i alıyorum. Woohoo! Maçlar zorlaştıkça karakterleri güçlendirmek gerekiyor tabii. Aslında herkes full giriyor yani. Bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Bir şey demek istemiyorum. Mortis, Tara maşallah. Ay ne güzel Nita kostümü o. Hiç harcamıyorum. Mortis geldiğinde alacağım. Yes, süper. Şimdi buraya gelecek. Onları şuradan vurabilir miyim? Vuramam. Yes. Taktikler, taktikler. O yüzden içeride ve köşelerde takılıyorum. Burada kim var? Çok iyi. Çok iyi. Gördünüz mü? Duvarın arkasına Edgar etkisiz hale getirdim. Çok iyi. Asla yaklaştırmıyoruz arkadaşlar. Şurada. Yo. Yani bırakmam yani. Maçı sana bırakmam. O Edgar'ı bekliyor muhtemelen. Yo, Mortis bekliyormuş. Tamam. İkisi birden gelecekler. Gelince ikisini çekip patlatacağım. Aa, bak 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 bak. Neler yaptı öyle. Siz ikiniz kapışın orada. Yani ben bu tarayı kaç kere alacağım daha?
Kiminle hesaplaşıyoruz? Kimdir o? Bu kadar. 11 kill ne demek? <laughs> Galiba C2'ye oynuyorum. Tabii ki Caner'imin sayesinde. Arkadaşlar Jaspo'yu takip etmiyor musunuz? Lütfen Jaspo'nun kanalına da bir bakın. Başlıkta onun da adını ekleyeceğim. Hadi bakalım. O kadar hava attık, inşallah burada da havamızı almayız. Arkadaşlar bu arada ben çok yorgunum. Birkaç gündür hastaydım. O yüzden hem istikrarlı bir şekilde video çekemiyorum. Bunları Mortis'e bırakmasak iyi olacak ya. Ama aldı. Hayır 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 hayır. Onu nasıl aldık ya biz? Hadi canım. Yerini belli etme. O zaman çıkalım bundan da. Madem kaybettik. Ve evet geldi. Baba geldi. Ne diyordum arkadaşlar? Evet, videoları birazcık aksattım. Çünkü hastaydım, rahatsızdım. Bir de hem yani izinli değildim. Bu haldeyken koştur koştur bir de işe gittim. Geldim falan. Kolay olmuyor açıkçası. Hayır hayır. İki toksik karakter bir arada. Yes. Ben olsam bizi atlamazdım Edgar'cığım. Hayır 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 hayır. Ne demişler? Yenilen pehlivan <laughs> güreşe doymaz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızı atıyoruz. Gelenlere bakınız. Galiba bazı şampiyonlar daha güçlüymüş arkadaşlar. Sonra ne geldi diyorlar? Nerf mü geldi diyorlar. Sanırım sonra nerf gelmiş. Onu alırız. Onu alırız. Şurada Rosa gördüm. Seni de alayım. Aynen öyle. Of, teşekkür ederim. Canım da fullendi. Süper oldu. Ya hayır ya, bak işte. Hiç görmedik seni. <laughs> Arkadaşlar elimde olan şampiyonlar bunlardı. Hepsini oynadık. Ki şampiyonu sıfırdan oynadık. C2 olan kısımları sarıp sarıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok iyi oynadık ya. <laughs> Bir şey gelmiş, onu alalım. Evet, böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz az. Ben arkadaşlarınıza söyleyin, tamam mı? Görüşmek üzere.